Bugün sizler için balık pazarındayız. Bakalım balık fiyatları ve insanlardaki alım gücü ne durumda? Hadi gelin birlikte öğrenelim. İşler ne durumda şu anda?
İşler biraz zayıf ama gene inceden oluyor.
Fiyatlardan bize bahseder misiniz?
Fiyatlar çok yüksek.
Peki insanlardaki alım gücü ne şu anda?
Oluyor da az oluyor yani çok olmuyor.
Peki bizi nasıl bir sezon bekliyor?
Sezon iyi aslında, balık var ama parasal konuda biraz şey var, zayıflık var. Gemiler falan gelirse iyi olur.
Biraz durgun. Ya millette biraz para yok. Balıklar da fiyatlandı, yüksek fiyatlar arttı. Balık fiyatları da yüksek. Biraz millet ince balığa, hamsiye, sardalya hücum etmek istiyor. O da 150-200 lira. Piyasa durgun biraz ondan dolayı ama alan, o var alanda var yani.
Şu anda balık fiyatları yüksek ama diğer mahsullere baktığımız zaman balık gene her şeyden uygun yani. Yani balık yani çok da yüksek değil, çok da düşük değil ama şu anda halkın alabileceği bir normaldeyiz biz yani şu anda.
Yani alım gücü normal diyorsunuz, öyle mi?
Aynen, aynen.
Balıkçılardan gelen yorumlar bu şekildeydi. Bizi takip etmeye devam edin.